Merhabalar arkadaşlar. Bugün YouTube'a özel ilk çekilişimiz başlıyor. Tam olarak yirmi beş adet Battle of Silas ve Zümrüt Renk Paketi kodu çekilişi yapacağız. yirmi beş sıfır dört ve yirmi dokuz sıfır dört tarihleri arasında toplamda beş tane videoya beşer adet kod çekilişi yapacağız. Katılmak için abone olmanız, videoyu beğenmeniz ve yorumlara Discord adınızı yazmanız yeterli. Discord mesajlarınızı e, açık tutun. Eğer kazanırsanız Discord yoluyla ulaşıp kodlarınızı vereceğiz. Şimdi iyi seyirler. Ne alalım? Lucian iyidir değil mi? Çok A D olduk ama sanki. Graves, Trundle beraber iyi mi oldu? Nami A P vuracak. Birden A P kayısı alsak ne yapabilirler? Boyun Lucian gibi ya. Evet. Lucian'ın prestij kostümü mü var? What? Öyle bir şey mi var lan? Aa. Ama bu skin çok kötü bir skin ya.
Kötü o ya ben.
Bu bayağı dünyanın en kötü skinlerinden bir tanesi.
Aynen yüz kat daha iyidir.
Rün. Aa. Aa, Rün'e bak. Lan niye kimse söylemedi?
Oo. Riot'u tıklatın.
O Presence of Mind da yok. Çok kötü değil ama kötü bayağı. Çok kötünün bir tık üstü.
Yeşil girmiş bir de ikinci şeyde. Ne oynadın önceki el?
Yeşilde, ya yeşilde bir sıkıntı yok. Zaten bot mod giriyorum da mana bitecek şimdi sürekli. Bu oyun manasız oynayacağız bu arada.
O ikili çok kötü değil mi ya? Yeşil okey de o ikili çok kötü gibi sanki. Yeşildeki.
Yo. Yani on, bence tek sıkıntı Presence of Mind olmaması.
Jesus değil mi?
Kimse de söylemiyor ki abi rün diye. Şuna go.
Ya chat botsunuz, hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Al izle. Lethal Tempo'nun gücünü gösteriyoruz şimdi. Buna Ignite Ignite yok mu? Onlar da bize attı. Nami biraz daha erken saldırsa dursak mı ya da? Durabiliriz ama durmayacağız. Mana bitmesin diye bir anda Manamune Lucian. Uf. Bu arada tier alabiliriz ya cidden. Şaka bir yana.
Ezreal Secret Bozkan'ın karşısına gelmişti yayındayken.
Script mi?
O Ozkan Low I Q olduğu için script sanmıştır belki.
Nick falan da bir tuhaf ha.
Harbi Nick tam scriptlik ya.
Oha, Q'mu dodge'ladı. Lan! Aa!
Oo.
Adam cidden script lan galiba.
Kaç kere daha dene bakalım.
Yo yo, o çok anormaldi. Çok anormaldi o.
Öyle mi?
Bak yine dodge'lamaya çalıştı, yetmedi. Aptal it oğlu it seni. Bok suratlı script köpeği seni. İt oğlu it.
Hile... Aa fark ettim, hile bile çalışamıyor sana.
Evet. Dodge'lamaya çalıştı yine, gördün mü Q'yu?
Hi- Karşında hile çalışmıyor hile.
Ama yetmedi. <laughs> İt oğlu it. YouTube content'i çıkabilir evet. Şey diye. Script'i yendik.
Oy başla.
Bir de yanlış rünlerle falan. Öyle. Bir tane mecbur tier alacağım bu arada ya da almadık mı? Çok troll tier.
Ama lazım. <laughs> Manamız yüzde yüz bitecek. Essence Reaver alsak da bitecek bence.
Kötü olmaz bu arada ya. Tier okey bence.
Bence de. Yani bitirmeyeceğiz ama öyle duracak işte.
Aynen aynen.
Takıma bir söyleyeyim ben bunun script olduğunu. Yok. Lan blokta şunu. Skill shot e, şeyi de var muhtemelen. Q'yu da otomatik atıyor Ezreal bence. Adam bir de o kadar kötü bir oyuncu ki yani. Böyle elolara çıkmış ama scriptle. E, tier alalım. Armor mu? Bir tane armor alalım. Bir tane pink ward. Oo, race. Oo. Aha. Oy. Birden o oy oldu. Oy. Ya o oldu şimdi tekrardan. Not worth. Dive atabiliriz bu arada ya. Dive atalım. Nami tanklayacak mı sizce?
Trouble with the damned is they never stay down.
Ama Ignite atsana be oğlum ya. Oo. Party hard. Bence şu Ignite'ı Ezreal'a atsa. Ezreal ölürdü. Sonrasında oynardık. Neyse, it's fine. Yine Q'yu falan mı dodge'ladı acaba? Neyse, orada bir şeyleri dodge'lamış. Basic atağımı falan <laughs> dodge'lamıştır belki. Direkt üstüne atlayabilirim bu adamı ya. Dodge'lara bak, dodge'lara. Ama ahlaksızlık yani. Adam bütün Q'ları dodge'ladı. Yani Ezreal'ın ulti şey, Veigar'ın ultisini de dodge'la. <laughs> Yanlış rün yani şey olsa bu arada P T A olsa hep kesiyoruz da P T A yok işte. Yine basic'leri şeyleri dodge'layacak herif. Buna bak ya. <laughs> Oyunu muhtemelen kazanacağız ama bakalım.
Çok çoğalmışlar ya scriptler. Bir ayda falan dört kere denk geldi bana.
Eskiden, çok eskiden acayip şeydi ya. Her oyun vardı neredeyse. Her iki oyunda bir script geliyordu abi. Sonra böyle bir toplu ban attılar. Temizlediler.
Bunda bence skill şeyi de var. Skill'leri otomatik atıyor, evet. Ultimi de dodge'da.
Death don't mean what it used to.
Ne oldu? Kapadın mı script'i? Bu tier'i almak çok mantıklı oldu bu arada. <laughs> Onu almasak manamız sürekli bitiyor. Bak şu anda aslında manamızın bitmesi gerekiyor ama bitmedi. Kraken'i alalım.
The things I kill, they give.
Ee, başka alacak bir şey yok. Topa gidelim. Ezreal kapattı bu arada sanırım şeyi. Adamın oynayışı böyle bir ezikleşti, fark ettiniz mi?
Good is hard to come by, but I do what I can.
Kliklerinden falan direkt anlaşılıyor yani.
When you're damned either way, give 'em hell.
Iı, ıı. Tier'i bitirelim mi Onur?
Onu düşündüm ben de.
Deneyelim. Ee, kaybedecek bir şeyimiz Nami ile beraber e, hem de lethal tempo var ya, hızlı hızlı vuracağız böyle.
Bence olur. Bence olur.
Çok kötü olmayabilir.
Bence de okey.
Essence Reaver yerine. Infinite alamayacağız. O kötü olacak bir tek işte.
Well, look who decided to
Round üç mü? Üçüncü kez de aynı şekilde ölmez herhalde herif ya.
Something's rotten in the old way.
Ben kaçar bu. Adam üçüncü kez aynı şekilde öldü. <laughs> Ulan ya. Manamune onun content videosu olmadı mı bu ama? Oyunda değişik build'lu bir Lucian var. Yanlış rün var. Script var. Ve kazanıyoruz.
Close to the devil you know.
Tam bir content şeyi oldu yani, böyle yemede yanında yat tarzı bir ortaya karışık bir şey.
At güzeldi başlığı bir milyon izlenme.
At abi elli milyon izlenme. Script Ezreal arkadaşlar. Oha, oo, o ne? Ben ne vurdum? Victor ne vurdu? Bismillahirrahmanirrahim. Victor'da da damage script'i var. Ölmeyin lan. Aa. Ne yapıyorsunuz? Aa. Aa, oyun bitti bir anda.
There's a change in the wind.
Niye herkes öldü?
Bak skill shot'ları demin script attı bence. Açıyor böyle. Bazen çok kötü attı lane'de. Bazen böyle tam olması gereken yere atıyor. Şimdi ne alacağız? Asıl soru bu. B T mi acaba? Sanki B T iyi olur gibi ya. Başka aklıma bir şey gelmedi çünkü. B T alırız, sonra Infinity ya da evet, sonra Infinity alırız. Can biçen emin olamadım ya.
Bakayım adam aynı adam mı? Eğer o adam hala ban yemediyse sokayım böyle sisteme.
Senin sevdiğin adam kim? Ben tanıyorumdur belki. Bana çok geldi.
Xerath var ya kanka. O adam mı diye bakıyorum.
Nick'ini söylemen lazım ya.
Nickini değiştirip duruyor ya ama. Aynen bu adam oğlum.
Ha,
Bu aynı adam. K K Talk Z G Xerath var direkt. Profilinde o yirmi beş oyun. Evet kanka bu aynı adam. Podcast D Ace karşısında oynamışım. Ornn oynamışım. on yedi üç Xerath oynamış. on iki gün önce hala ban yememiş.
taktiğini bulmuş olabilir ya. Açıp kapıyor, kapıyor.
Baba dodge'lara bak herifin ya.
Ah kanka çok cringe.
Açıp kapıyor olabilir yani. Millet anlamasın diye.
Oyunda açıp kapıyor bu arada cidden.
De yani. Saç, kaç tane report yedi o adam.
Ne iş yapabilir miyiz ya acaba? Bunu kim tanklayacak ki? Tanklayacak adamımız yok. Ee, şimdi Infinity gidiyoruz. Manamune bu arada çok kötü olmadı ya. Kötü ama çok kötü değil. Ama yapmayın böyle şeyler.
C E O from the north for the nineteen sixty-four
Geldi mi gene sen?
Every Bezos geldiler ya.
Şu Ezreal biraz doçasını izleyelim.
Devil always gets his due.
Ya.
Martı adam gelmiş.
Marta'dan bak Oğuz Kağan'la Rago aynı anda gidip gidiyor. Ben anlam an çözemedim hala ama hadi bakalım.
Boş zamanlarında videolu D C'leşiyorlar.
Bence de bence de böyle bir görüntü şeyi var arada da.
Ha, görüntülü D C'leşiyorlar.
Neyse. Ez- Herkesin özeli ya.
Bunu siz nereden biliyorsunuz?
Herkesin özeli.
Kim görüntülü D C'leşiyor lan?
Bunu siz nereden biliyorsunuz?
Kim, kim görüntülü D C'leşiyor?
<laughs> Bak bak kim kim? <laughs>
Vallahi anlamadım.
Eyvallah Raga eyvallah. Sıkıntı yok. Herkesin özeli kendine. Biz laf etmiyoruz.
Ben duymadım, duymadım.
Ayşe adam script ha.
Evet.
Ya, yapma ya kanka.
Bana benim oyunuma da geldi.
Build'ini sevdim.
Şu Victor'u kesmek istiyorum ben ya. Benim build. Ben yanlış rünlerle girdim çünkü.
Build'in güzelmiş.
Ee, Presence of Mind falan girmedim.
Ana. Tak.
Ondan sonra mana eksiğimiz olduğu için tier aldım.
Shoot your way to
Ondan sonra
Bir anda öyle mi oynamaya başladın?
ya tier aldım. Manamune'u bitirmek de mantıklı geldi sonra. Onu da bitirdim.
Değil mi? Ben bunu toplu oynarım ha böyle.
Yani playable.
Daha iyi gibi.
Scaling biraz daha. Early game değil de daha iyi scale olur bu build.
Tank bu iş. Şu ikinci ürünlerden şey almışsın ya. O
E, o da kötü değil bu arada. Yani ikinci ründen.
bayağı iyi ürün bu arada. Armor M R. Bir de can girmişsin. Oğlum sen bayağı tanksın lan.
Ha, baksana hocam. Bir de B T falan da var. Şu script'i base'de öldürelim.
Aha.
Adam dünyanın en kötü oyunu nasıl ban yemiyor ya? beş yüz puana kadar kasmış.
Tank harbi.
Bulmuş kanka, bug'ını bulmuş. Bu şekilde. Helal olsun, ne diyeyim. Adam script'i kasmış.
O zaman bunu videoya yapalım. Yapalım mı?
Ve
Yapalım.
Ve oyun oynatmadık.
yanlış ürünlerle yani
Yanlış rünlerle e, script'e karşı oynadık ama yine de harika olduğumuz için oyunu kazandık. Başlık böyle olsun.
Böyle ilgi çekici bir şey abi. Clickbait abi, böyle ne bileyim şey gibi. Makineye karşı kazandım falan gibi bir şey.
<laughs> Terminator'ın fotosunu koysun kanka böyle.
Değişik bir şey. Terminator fazla koysan.
<laughs>
Anıl evden herkes gitti. Sen de ben kaldık baş başa.
Gene kim nereye gitti oğlum ya?
Ciddi mi lan?
Çalışsanız oğlum.
Kedi kuyruklarını çıkar dışarı hadi. Kaldık.
Ki- Niye gittiler?
Ne oluyor lan?
Nereye gittiler oğlum?
Kedi kuyruğu falan no.
Sana ne oğlum?
Oh my...
Chat, Chaturbate yayınları var.
Oğlum adam ne yazıyor lan? Şu adamı report şeyden de reportla. Şerefsiz adi pis herifi de.
Aa, yazdığına bak.
Kim ne yazdı?
Abi nasıl ban yemiyor ya? Ben anlamıyorum.
Kanka vallahi direkt yemesi lazım şu an.
Adam ban, yani bu adam ban yemiyorsa cidden Rito bitmiştir.
Şu, şu an yemesi lazım bak şundan sonra.
Bak canlı yayında olan şey, adam hem script hem böyle bir şey yazıyor.
Oğlum adam kaç
Bu adam oynamaya devam ediyorsa Riot şirketi kapat.